Bu dersimizde arkadaşlar AYT Matematik Planlı ders föylerinde 32. föyün sonundaki testleri çözeceğiz. Konu başlığımız hala limit arkadaşlar. Limitle devam ediyoruz. Burada x gördüğümüz yere 4 yazdığımızda 0 bölü 0 belirsizliği olur. Bu durumda çarpanlara ayırıyoruz. 2 kare farkı özdeşliğini biliyoruz. Buradan x artı 4, x eksi 4. Sonra arkadaşlar paydamızda x kare eksi 4x'i de x parantezinde bu şekilde yazabiliriz. Sadeleştiği zaman x artı 4 bölü x olacaktır. X yerine 4 yazarsanız da 8 bölü 4'ten cevabımız Bursa. Yine arkadaşlar burada x gördüğümüz yere 3 yazdığımızda 0 bölü 0 olur. Çarpanları ayıralım. Çarpımları eksi 6, toplamları eksi 1 yapan değerler bunlardır. Paydamızda da çarpımı artı 3, toplamı eksi 4 yapan değerler yine eksi 3 ve eksi 1'dir. Bunları sadeleştiriyoruz. Şimdi x gördüğümüz yere 3 yazacağız. Dolayısıyla cevabımız 5 bölü 2 ile Bursa. Burada x 3'e sağdan yaklaşırken demiş. Yani x 3'ten büyük bir değer gibi düşünüyoruz. 3,1'den 3 çıkarsa burası pozitif bir değer. Mutlak değer dışarısına olduğu gibi çıkabilir. Yani sadeleşirse 1 olur. Sıfıra soldan yaklaşıyoruz. Yani içerideki sayı sıfırdan küçük, eksili bir değer. Dolayısıyla dışarıya olduğu gibi değil de eksiyle çarparak yani pozitif hale getirerek çıkar. Buradan da eksi 1 gelir. Dolayısıyla 1 artı eksi 1'den cevabım 0. Şimdi a yerine x yazdığımda yine ne olacak? Diğer sorulardaki gibi 0 bölü 0 belirsizliği var. Burada 2 küp farkını kullanabiliriz. A küp eksi x küp, a eksi x, a kare artı ax artı x kare. Paydamızda 2 kare farkı var. A kare artı x üzeri 2, a kare eksi x üzeri 2. Burada 2 kare farkı var. A eksi x ile a kare eksi x kare sadeleşirse a artı x kalır. Şimdi a gördüğüm yere x yazıyorum. A gördüğüm yere x yazarsam x kare, x kare, x kare. Yani payımız 3x kare. Paydamıza geçelim. A gördüğüm yere x kare yazarsam x kare artı x kare çarpı x artı x. Buradan da 2x kare çarpı 2x'ten 4x küp gelir. Sadeleştiğinde cevabımız 3 bölü 4x.
Burada x gördüğüm yere 0 yazıyorum ve 0 bölü 0 belirsizliği ortaya çıkıyor. Şimdi burada arkadaşlar şöyle yapalım. 2 üzeri 3x artı 3, 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 3x eksi 1 şeklinde yazılabilir. Paydamıza baktığımızda burası da 2 üzeri 1 parantezinde 2 üzeri x eksi 1'dir. Şimdi a küp eksi b küp neydi? 2 küp farkı a eksi b çarpı a kare artı ab artı b kare. Şimdi buna benzetmeye çalışıyorum. 8'de 2 sadeleşti, 4 defa var. Yukarısı 2 üzeri x eksi 1 çarpı 2 üzeri 2x artı 2 üzeri x çarpı 1 artı 1'in karesi. Paydamız da 2 üzeri x eksi 1. Bunlar sadeleşir. X gördüğüm yere 0 yazıyorum. 0 yazarsam 2 üzeri 0, 2 üzeri 0 ve 1 gelir. Buradan 4 çarpı 1 artı 1 artı 1'den cevabımız E şıkkı. Şimdi arkadaşlar burada yine x'e eksi 1 verdiğimiz zaman ne olacak bakalım. Eksi 1 veriyorum. Burası eksi 1 artı eksi 1 artı 2. Paydamızda 1 artı 1 eksi 2. Yani 0 bölü 0 belirsizliği. Şimdi yukarıda x gördüğümüz üzere eksi 1 verdiğimizde 0 yapıyor. Yani burada x artı 1 gibi bir çarpanı olan x küplü bir ifadeden bahsediyoruz. X küp artı x artı 2'miz x artı 1 ile sadeleşebilir demektir. X küp x'e bölünürse x kare, x kare ile x artı 1'i çarparsam bu şekilde. Çıkarırken işaretleri değiştirebilirsiniz. Alt alta topluyorum. Eksi x kare artı x artı 2. Eksi x kareyi bu x'e böldüğümüzde eksi x olur. Eksi x çarpı x, eksi x çarpı 1. Birbirinden çıkarıyorum. İşaretler değişti. Kareler gider. 2x artı 2. 2x'i x'e bölerseniz 2 defa var. Çarptığımızda bakın kalanımız 0 oldu. Demek ki payımız x artı 1 çarpı x kare eksi x artı 2 şeklinde çarpanlara ayrıldı. Burası zaten kolay. Çarpımları eksi 2, toplamları eksi 1 yapan değerler 1 ve eksi 2'dir. Sadeleştiğinde artık 0 bölü 0'dan kurtulmuş oluyoruz. X'e eksi 1 yazıyorum. 1 eksi eksi 1 artı 2. Paydamıza da eksi 1 yazıyoruz. Sadeleşirse 4 bölü eksi 3'tür. Bu da arkadaşlar eksi 4 bölü 3'tür. A şıkkıdır.
X'e 9 yazdığımızda 0 bölü 0 olacaktır. Şimdi burada iki kare farkını nasıl kullanacağım? X eksi 9'u kök x'in karesi eksi 3'ün karesi olarak düşünebilirim. Bu da iki kare farkından kök x eksi kök 3 değil, burayı silelim. Artı 3 ve eksi 3 olacak. Kök x eksi 3 çarpı kök x artı 3'tür. Payımızda ne var? Kök x eksi 3. Bunu çarpanlara ayıramıyoruz. Ancak bunlar birbirini götürebilir. 1 bölü kök x artı 3 gelir. X yerine 9 yazın demiş. 1 bölü kök 9 artı 3'tür. Bu da 1 bölü 6 ile Denizli. Yine burada x gördüğüm yere 1 yazdım ve 0 bölü 0'ı buldum. Şimdi burada x kare yerine x çarpı x yazabilirim. Ya da x çarpı kök x çarpı kök x. Buradan payımızı kök x parantezinde x kök x eksi 1 olarak düşünebilirim. Paydamıza gelelim. Paydamızda kök x eksi 1 var. Şimdi arkadaşlar bu ifade kök x'in küpü eksi 1'in küpüdür. Yani burada iki küp farkı var. Kök x eksi 1 çarpı kök x'in karesi 1'in karesi artı ikisinin çarpımı bölü kök x eksi 1 diyelim. Yukarıdaki ifadeyi bu yıldızı getirip burada uygulayacağız. Kök x çarpı kök x eksi 1 çarpı x artı kök x artı 1 diyoruz. Paydamızı da olduğu gibi yazdık. Bakın sadeleşti ve artık belirsizlik yok. X gördüğümüz yere 1 yazıyoruz. 1 çarpı 1 artı 1 artı 1'den cevabımız E şıkkı. Yine burada bakın x'e 2 verdiğimde burası 0 bölü 0 belirsizliği. Şimdi kök x kare eksi 4, 2 kare farkı var. Kök x eksi 2 çarpı kök x artı 2 olarak yazılabilir. Burada bakın payımızda karekök x eksi 2'ler ortak. Bunun parantezini alabiliriz. Bunları görmeyin. Kök x artı 2 eksi gizli 1. Paydamızda da bakın kök x eksi 2 var. Bunlar birbirini götürür. Karekök x artı 2 eksi 1. X yerine 2 yazın demiş. Dolayısıyla kök 4 eksi 1'den cevabım Bursa. Payımızdaki ifadede köklü bir ifade var arkadaşlar. Kök x artı 7 eksi 3. Ben bunu eşleniği ile genişletmek istiyorum. Eşleniği dediği burada eksi 3 değil de artı 3'lü haliyle çarpıyoruz. Hem payı çarpıyoruz hem de paydayı çarpıyoruz. Paydamızda x kare eksi 4 var. Bunu da x eksi 2 çarpı x artı 2 olarak yazıp bu eşleniği aşağı olduğu gibi tekrar bir daha yazmak istiyorum.
Şimdi çarptığımızda bakın bu a eksi b çarpı a artı b gibi. Amacım burada iki kare farkını kullanmak. Kök x artı 7'nin parantez karesi eksi 3'ün karesi. Bunu da düzenlerseniz x artı 7 eksi 9'dan x eksi 2 gelir. Şimdi şunu alıp direkt buralara yazmayalım. En sona ekleyelim arkadaşlar buraya. X eksi 2 çarpı x artı 2 çarpı köklü ifadenin aynısı kök x artı 7 artı 3. Bakın x eksi 2'ler gitti. Belirsizlik ortadan kalktı. 1 bölü x artı 2 çarpı karekök x artı 7 artı 3 dedik. X gördüğüm yere 2 yazıyorum. Buradan 1 bölü 4 çarpı kök 9 artı 3. Yani cevabım 1 bölü 24 gelir. Limit x 4'e giderken fonksiyonların oranının limit değeri demiş. Ben burada öncelikle fx'in denklemini yazmak istiyorum. X'i 4'te y'yi de 4'te kesmiş. X bölü 4 artı y bölü 4 eşittir 1. Buradan içler dışlar yaparsak x artı y'miz 4, y'miz 4 eksi x. Yani ne diyebiliriz? Fx eşittir 4 eksi x şeklinde denklemi olan bir fonksiyonumuz var. Şimdi bunun tersini nasıl buluruz? Şimdi arkadaşlar y eşittir 4 eksi x dersek x'i yalnız bırakmaya çalışıyorum. X eşittir 4 eksi y. En son y gördüğüm yere x yazarsam fonksiyonun tersini bulmuş olurum. Yani limit x 4'e giderken 4 eksi x bölü 4 eksi x olur. Buradan da sadeleşirse cevabım Denizli. Burada arkadaşlar 0 bölü 0 belirsizliğini nasıl ortadan kaldırırız? Yani çarpanlara nasıl ayırırız buna bakacağız. Şimdi yukarıya arkadaşlar bakın 3 eksi küp kök x demiş. Ben bunu şöyle yazıyorum. Kök 3'ün karesi eksi 6. dereceden kök x'in karesi şeklinde düşünebilirim. 6'yı 2'ye bölün, bakın burası 3 olur. Paydamıza bakalım. Paydamızda arkadaşlar kök x var. Kök x'i de şu şekilde bunun küpü olarak düşünüyorum. 3 kök 3 bu kök 27'dir. Yani burası arkadaşlar küp kök 3'ün karekök 3'ün küpü olarak yazılabilir. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Yukarısı 2 kare farkı. Kök 3 eksi 6. dereceden kök x, bir de bunun artılısı olacak. Karekök 3 artı 6. dereceden kök x şeklinde.
Şimdi paydamıza baktığımızda burası a küp eksi b küp şeklinde. Yani a eksi b, bunları olduğu gibi yazıyorum eksilisini, çarpı a kare. Şu ifadenin karesini alıyorum. Küp kök x artı bu ikisini çarpıyorum. Sonrasında kök 3 artı bu kök 3'ün de karesi diyoruz. Şimdi sadeleşen var mı arkadaşlar? Bakın. Burada sadeleşen kök 3 eksili ifade var. Bakın bu ikisi sadeleşiyor. Birbirinin eksi 1 katı. Sadece işaretleri farklı. Eksi 1 çarpı kök 3 artı x gördüğüm yere artık 27 yazacağım. 27 bölü küp kök 27 artı 6. dereceden 27 çarpı kök 3 artı 3. Burada arkadaşlar 27 3 üzeri 3'tür. 6 ile sadeleştiğinde burası kök 3'tür. Yani eksi 1 çarpı kök 3 artı kök 3 gelir. Paydamızda 3'ün küpü 27'dir. Buraya 3 yazıyoruz. Bunu az önce yapmıştık. Kök 3'tü. Artı diyorum. Kök 3 çarpı kök 3 artı 3. Buradan da düzenlerseniz eksi 2 kök 3 bölü. Buradan 3 gelir. 3, 3, 3 tane 3 var. 9 olacaktır. Cevabım Bursa. ÖSYM tarzı sorularla devam ediyoruz. X gördüğümüz yere P yazıyoruz ve yine 0 bölü 0 oluyor. Şimdi arkadaşlar burada sadeleştirme yoluna gidiyoruz. Bakın burası kök x'in küpü. Bu da kök p'nin küpü olarak yazılabilir. Yani iki küp farkından kök x eksi kök p çarpı kök x'in karesi kök p'nin karesi artı bu ikisinin çarpımı şeklinde iki küp farkını kullanıyoruz. Bakın bu ifadeler aynı, birbirini götürür. Şimdi x gördüğüm yere p yazıyorum. 1 bölü p artı kök p kare artı p'dir. Düzenlerseniz buradan 1 bölü 3p gelir. Şimdi arkadaşlar bir küpün ayrıtlarının her biri a olarak seçilirse bunun hacim ve alanını bulabiliriz. Küpün hacmi arkadaşlar a küptür. Bir ayrıtının farkı da buradan a küp eksi a olarak yazılır. Bir yüz alanı. Küpün bir yüzü arkadaşlar karedir. Karenin bir kenarı a ise a karedir. Ayrıtı da a'dır. Farkı a kare eksi a. Yani bize burada a 1'e giderken a küp eksi a bölü a kare eksi a'yı bulun demiş. 1 yazdığımızda 0 bölü 0 gelir. Sadeleştirme yapalım. A çarpı a kare eksi 1 bölü a çarpı a eksi 1. Bunlar gitti. 2 kare farkından sadeleşirse a artı 1 kalır. A gördüğümüz yere 1 yazarsak en sade hali 2'dir. Bu da Denizli.
5 yazdığımızda belirsizlik çıktı. Şimdi bunu eşleniği ile çarpalım. Yani bunu artılısı ile genişletiyoruz. 2 kare farkı çıkar. 4 eksi x eksi 1. Paydamızda durum nasıl? Paydamızda arkadaşlar eşleniği ile, payın eşleniği ile çarptığımızı söylemiştik. Bakın burada artılısı ile çarptım. Şimdi eksiyi dağıttığımızda yukarısı 5 eksi x. Paydamızda da 5 eksi x'in eksi 1 katı var arkadaşlar. Çarpı 2 artı kök x eksi 1. 5 eksi x'ler sadeleşirse aşağıda bir tane eksi kalacak. Bunu şöyle unutmayalım. Artı x eksi 1. X gördüğün yere 5 yaz demiş. 1 bölü eksi 2 artı kök 4. Burası da 4'tür. Cevabım eksi 1 bölü 4 gelir. X'imiz sıfıra soldan yaklaşırken demiş. İçerisine eksili gibi düşünürseniz mutlak değer dışarısına 3x olarak değil eksi 3x olarak çıkar. Yine burada burası eksili olacak. Dışarıya 2x olarak çıkamaz. İşaretini değiştiriyoruz. Eksiyi dağıttığımızda 5x bölü 2x'ten cevabımız Denizli seçeneği gelir. Şimdi bize bir tane çember verilmiş ama tesadüfen herhangi bir çember değil, birim çember, yani yarıçapımız burada 1 olacak. Şimdi OAH üçgenine baktığımızda sinüs alfa neydi arkadaşlar? Karşı bölü hipotenüstü. Burası 1 ise AH uzunluğumuz sin alfa. Burası cos alfa. CH uzunluğumuz 1 eksi cos alfa. Şu kırmızı uzunlukta arkadaşlar bakın OBC üçgenine baktığımızda tanjant alfa karşı bölü komşu olacaktır. Komşu 1, dolayısıyla karşıdaki BC uzunluğu tan alfa. Şimdi buraya gelelim. HC uzunluğuna 1 eksi kosinüs alfa dedik. Paydamızda AH uzunluğu sinüs alfa. Sonrasında BC uzunluğumuza da tanjant alfa dedik. Şimdi düzenleyelim. 1 eksi kos alfa bölü sin alfa çarpı tanjant. Tanjant yerine de sin bölü kos yazabiliriz. Şimdi bu sin bölü kosu ters çevirip çarptığımızda yukarısı kosinüs alfa çarpı 1 eksi kos alfa bölü sin alfa çarpı sin alfa. Şimdi sin kare alfa yerine ne diyebiliriz? 1 eksi kos kare alfa. Yukarıda da 1 eksi kos alfa var. İki kare farkından bunları sadeleştirebiliriz. Yani paydamızda 1 eksi değil de 1 artı kosinüs alfa olacak. X yerine 0 yazın demiş. 0 yazarsanız kosinüs 0 1'dir. Cevabımız buradan 1 bölü 2 gelir. A şıkkıdır.
Yine çarpanlara ayırıyorum çünkü buradan x'e 3 verdiğimizde belirsizlik çıktı. Yukarısı x eksi 3 çarpı x eksi 1. Paydamızı da eksi 1 parantezinde kök x eksi kök 3 olarak yazabiliriz. Sonra iki kare farkından x eksi 3'ü kök x eksi kök 3 çarpı kök x artı kök 3 şeklinde yazabiliriz. Sonra paydamızda arkadaşlar eksi 1 ve kök x eksi kök 3 var. Bunlar sadeleşti. X gördüğüm yere 3 yazayım demiş. Kök 3 artı kök 3 çarpı 3 eksi 1. Paydamızda da eksi 1 var. Buradan 2 kök 3 çarpı 2 bölü eksi 1 gelir. Düzenlerseniz cevabımız C şıkkı. X'imiz burada arkadaşlar sıfıra soldan yaklaşırken mutlak değer içindeki ifade sıfıra soldan yaklaşırsa eksili bir ifadedir. Dışarıya x diye değil de eksi x diye pozitif bir şekilde çıkabilir. X'ler sadeleşirse cevabımız A seçeneği. Burada x'imiz 3'e sağdan yaklaşırken demiş. Yukarıya arkadaşlar bir çarpanlara ayırırsak yukarısı x artı 5 çarpı x eksi 3'tür. Paydamızda da x kare eksi 9 var. Bu da x artı 3 şeklinde şu şekilde çarpanlara ayrılabilir. Şimdi 3'ten büyük bir değer. Mesela 4 gibi düşünürseniz arkadaşlar burası 9'a 1 olacaktır. Yani burada değer vermemin sebebi şu. İçerisi artı mı eksili mi değer mi? Buna bakıyoruz. Artılı olduğunu gördüm. Bunu silebilirsiniz. Yani bu ne demek? Mutlak değer dışarısına olduğu gibi çıkartabilirsiniz. Herhangi bir sorun yok. Dolayısıyla burada şimdi ne yapacağız arkadaşlar? 0 bölü 0 belirsizliğinden kurtuluyoruz. Yani çarpanlara ayırdık ve sadeleştirdik. Şimdi x gördüğümüz yere 3 yazabiliriz. 3 yazdığımızda 8 bölü 6 olur. Sadeleşirse de Denizli. X 2'ye soldan yaklaşıyor. Mesela x yerine 1 verdiğimizi düşünürsek 1 eksi 2'den burası eksili bir değer. Eksili bir değerse arkadaşlar dışarıya başına bir eksi alarak çıkar. Çarpı 2x artı 1. Paydamızı da 2 parantezinde şu şekilde yazabiliriz. Şimdi x'e 2 verdiğimizde belirsizlik olur. Ancak sadeleştirdiğimizde belirsizlik olmaz arkadaşlar. X'e 2 verdim. Eksi 5 bölü 2 gelir. Bu da Bursa. Bize burada x 2'ye giderken limit sorulmuş. Şimdi limitin olabilmesi için x'in arkadaşlar 2'ye soldan yaklaştığında ve sağdan yaklaştığında aynı değere yaklaşması, aynı değeri vermesi gerekiyor ki bir limit olsun. Şimdi soldan yaklaştığımızda x eksi 2, x artı 2 yukarıda 2 kare farkı yaptım.
2'den küçük bir değer söyleyelim. 1 için mesela bakın burası eksi 1. Mutlak değer içerisi eksili. Demek ki dışarıya bu şekilde çıkıyor. Sadeleşti. X'e 2 verirsem 4 bölü eksi 1'den eksi 4. Şimdi sağdan yaklaşalım. X kare eksi 4'ümüzü az önceki gibi çarpanlara ayırdık. Paydamıza bakıyoruz. 2'den büyük bir değer. 3 verdiğimizde 1 olur. Yani pozitif bir değer. Bunu siliyorum. Mutlak değer dışına olduğu gibi çıkar diyoruz. Sadeleşirse x artı 2 kalır. X'e şimdi 2 verebilirsiniz. Bakın biri 4, diğeri eksi 4. İkisi birbirine eşit değilse x 2 noktasında arkadaşlar bir limiti yoktur deriz. L'miz herhangi bir reel sayı olacak şekilde limit x 1'e giderken fx eşittir gx, bu da L'ymiş. Buna göre hangileri kesinlikle doğru? Şimdi arkadaşlar ikinciyi ben direkt elerim. Neden? Burada mesela ikisinin de limit değeri 0 olsun. Buradan 0 bölü 0 eşittir 1 gibi bir sonuç söyleyemeyiz. Dolayısıyla ikinciyi ben ne yaptım? Direkt eledim. Burada bir tanımlı olmadı. Kesinlik yok yani. Olabilir ama kesinlikle olması gerekiyor. Soruda bir kesinlikten bahsetmiş. Buraya bakarsanız x1'e soldan sağdan yaklaşırken muhabbeti yapılmış. Limitin olması demek burada x'in 1'e sağdan yaklaştığında da soldan yaklaştığında da aynı sonuca yani L'ye gitmesi demek. Aynı şekilde g için sağdan da yaklaşsa soldan da yaklaşsa L olacak, birbirine eşit olacak ve bir limitten bahsedeceğiz. 3 kesinlikle doğru. Cevabımız C ya da D. Şimdi birinciye gelelim. Burada arkadaşlar limitin olması o noktada şimdi sağdan ve soldan limit aynı olacak dedik. Bunda bir sorun yok. Ama bakın burada f1'den bahsetmiş. Yani şöyle bahsedelim arkadaşlar. Şöyle ki x 1'e gidiyor. Şurası 1 olsun. Burada sağdan yaklaştığında soldan yaklaştığında aynı olacak dedik. Böyle devam etsin. Şöyle diyelim. Burasını da L dedik. Şuraya da 5 diyelim. Bakın arkadaşlar burada bir noktasında sağdan ve soldan limit aynı tarafa, aynı noktaya L'ye yaklaşmış ve limiti var. Ancak burada f1 değerimiz 5. Aynısını G için de düşünebiliriz. Mesela şöyle yaptım. Böyle geldim. Devam etti. Alttaki de F değil de G fonksiyonu. Bunun da arkadaşlar buradaki bir noktası için atıyorum burası eksi 10 olsun. G1 eşittir eksi 10 gibi olabilir. Yani bu noktadaki değerlerinin birbirine eşit olma gibi bir zorunluluğu yoktur. Biri o yüzden eliyoruz. Cevabımız C şıkkı.
Burada x yerine eksi 1 verdiğimde sonuç arkadaşlar 0 bölü 0. Şimdi belirsizlik ortadan kalkmış. Yani nasıl çarpanlara ayrılmış. Kökü arkadaşlar demek ki yukarıdaki köklerden bir tanesi ne olacak? Eksi 1 koyduğumuzda 0 oluyorsa yukarıda x artı 1 gibi bir çarpanımız var. Yani x küp artı 3x kare eksi 2'yi x artı 1'e böldüğümüzde tam bölünecek. Şimdi bölelim. X küpü x'e böldüm. X kare x küp artı x kare yapar. Çıkarıyorum. 2x kare eksi 2. 2x kareyi 2'ye böldüm. 2x. Dağıtıyorum. 2x kare artı 2x. Şimdi işaretleri değiştiriyorum. Eksi 2x eksi 2. Eksi 2x'i x'e bölerseniz de eksi 2 olur. Dolayısıyla bunları birbirinden çıkardığımda 0 oldu. Yani yukarısı x artı 1 çarpı x kare artı 2x eksi 2. Şimdi paydaya geçelim. Paydada çarpımları eksi 11, toplamları da çapraz çarpımlarının toplamı da eksi 4 yapan değerler arıyoruz. Mesela bunu deneyelim. Bakın 7x eksi 11x eksi 4x'i verdi. Dolayısıyla aşağısı x artı 1 çarpı 7x eksi 11. Bunlar sadeleşti ve artık belirsizlik kalktı. X gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. 1 eksi 2 eksi 2 eksi 7 eksi 11. Yani eksi 3 bölü eksi 18 gelir. Bu da C şıkkıdır. Arkadaşlar böylece 32. föyümüzü de tamamlamış olduk. 33. föyümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.